Yaparlarsa veya nasıl davranırsa biz kapatırız. Asla böyle bir yaklaşım içerisinde değiliz. Çok net bir şekilde. Bakın burada 60 milyona varan sosyal medya kullanıcısından bahsediyoruz. Yani sonuçta benim bir dünya hesabım var. Yani her platformda neredeyse hesabım var. Ya ben de kullanıyorum. Bizim ekibimiz de kullanıyor. Hepimiz kullanıyoruz. Ya biz burada gerçekten nasıl bir yasakçı zihniyet içerisinde, sansürcü zihniyet içerisinde olmaktansa nasıl daha genişletiriz gerçekten? Bu yaklaşımda çok net olarak söylüyorum. Ama mutlaka şunu gözden kaçırmamamız lazım. Ben burada şunu söyleyeyim size. Bizim ülke olarak gösterdiğimiz, bakın ülke olarak gösterdiğimiz demokratik yaklaşımı bu sosyal medya platformları göstermiyor maalesef ya. Çok net söylüyorum. Bakın size hiçbir bildirim yapmadan yani sizin hesabınızı bloke edebiliyor, kaldırabiliyor, bazı paylaşımları komple engelleyebiliyor. Ya dolayısıyla sonuçta hani bir özel şirkettir burası. Elbette onun da kuralları, kaideleri olacak ama yani yerine göre sizin kanunlarınıza hilaf şeyler yapabiliyorlar. Dolayısıyla hani biz bunun kesinlikle sürdürülmesinden yanayız. Bu anlamda hani sosyal medya platformlarının faaliyetlerinin sürdürülmesinden yanayız. Asla bir yasakçı zihniyet içerisinde değiliz. Eğer sosyal medya platformları bizler kadar özgürlükçü olmuş olsa gerçekten siz bu soruyu bugün bana sormamış olurdunuz. Ama birazcık daha hani neredeyiz? Biz zaten sürekli iletişim halindeyiz. Instagram olsun, diğer sosyal medya platformlarıyla iletişim halindeyiz. Onlara öncesinde de bildirdiğimiz şeyler vardı. Son süreçte de bildirdiğimiz konular var. Hani buradaki neler var? Bizim katalog suçları dediğimiz, toplumumuzun, ülkemizin hassasiyetleri dediğimiz konular var. Sürekli bildiriyoruz ve dün tekrar arkadaşlar değerlendirdi. Bir noktaya kadar geldik. Hani biz de gerçekten bir an önce çözelim istiyoruz. Yeni bir sosyal medya yasaklanması ile ilgili bizim aktif olarak sürdürdüğümüz bir çalışma yoktur. Yok ama her halükarda takip ediyoruz, her halükarda denetliyoruz. Bir çocuk oyun bloğunun ya da portalinin engellenmesiyle ilgili işte Adana'daki 6. Sulh Ceza Mahkemesi'nin aldığı karar gereğini biz yapmak noktasındaydık BTK olarak. Onu da yaptık. Hani ben gerçekten şunu söyleyeyim. Benim gündemime hiç gelmemişti. Böyle bir hani küçük çocuğumuz yok belki ondan dolayı ama böyle bir platform olduğu ve bu kadar takipçisi oldu benim gündemime gelmemişti. Ama mahkemenin yasaklama gerekçelerine baktığımız zaman gerçekten çocuklarımızın da nelerle muhatap olduğuna hep beraber bakmamız lazım. Bunlar bizim çocuklarımız. Onun için onu da ben sizin takdirinize bırakıyorum. Gerçekten hani oradaki biz sadece uygulama noktasında olduk ama Devamında da baktığımızda çok net bir şekilde oradaki ben hem bir taraftan da üzülmüş oldum.